Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
Merhaba arkadaşlar, sıfırdan Premiumsuz Taş gibi Warrior serimizin yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son otuz iki level'da kalmıştık. otuz iki level'dan sonra kolluk elde etmiştik ve kollukla birlikte artık yavaş yavaş kıyafet görevlerini tamamlamaya başladık. otuz iki level'da kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu görevlere bakalım. Görevlerin hepsini yaptık. Tamam o zaman. Şimdi şurası değil, burada işimiz yok. Buraya gittik mi? Buradan görev aldık mı? Quest bunu yaptım. Bir tane, bir tane verdi, daha da vermedi ya bu da. O zaman başka bir yere gideceğiz. Şu ileride görünüyor yeni görev. Hmm, burada da varmış. Tamam, bunları alalım. Yeni görevleri alalım bakalım. Epic Rune de veriyor. Abi bir kişi var şurada. yirmi sekiz tane Medpick kesmemiz gerekiyor. Ne kadar kızgınlarmış bakalım. Yine en azından bir kişi bulabildik artık. Tek başımıza çok zor oluyor çünkü. Reis bize S V vermedi ama neyse. Pardon, Dash. Hmm, Big Mana da veriyormuş bu. Terse buraya gelmek lazım. Warrior için mana önemli. Çok güzel Big Mana veriyor burası bu arada. Bir yandan da Pork Rib'leri de tamamlamış oluyoruz. Asas'la Warrior çok iyi bir ikili oluyor bence. Şu an çok fazla zorlanmıyoruz. Bitirdi herhalde o gittiğine göre. Gene bizi sattı birileri. <laughs> Yalnız başımıza devam ki. Neyse, en azından bize Wolf bastı. Hiç yardım edecek gibi değil. Neyse. Buradan bir level alırız gibi ya. Hepsini bitirirsek. Daha salim çıkabilirsek buradan. Bu Warrior'u şu ana kadar hiç öldürmedim. Büyük başarı bence. Reis hem partiden çıkmıyorsun hem de yardıma gelmiyorsun. Sen bu işi biliyorsun ha. Çocuk bizi burada bıraktı. Duruyor orada. Acaba gelir mi umuduyla hala bekliyorum. Ki vursa aslında hemen bitireceğiz. Beni parti lideri yapmış çocuk bu arada. En azından köpeği fıtı fıtı yardıma geliyor. Sadık dost. Ölüyorum anlasana. Yok, bu adamın geleceği yok. Behlül gibi bir şey bu. Bir tane kalmış şundan. Bitti. Şimdi yirmi sekizde on yedi. İyi az kaldı sayılır. Şimdi karakteri hiç öldürmedik dedik ya, illa öleceğiz gibi. Hemen nazara geldik. İyi, yeni birini de bulduk. Bir şey çıktı ama ne çıktı tam anlamadım. Okçu reis çalışıyor, en azından göreve bağlı. O legendary bir şey çıktı. Büyücümüz de oldu. Güzel. Ve sonunda yirmi sekiz tane kestik. Benim kumarım burada biter. Medpick görevini yaptık ve otuz üç olduk. Hadi biraz da yardım edelim bari. Öldüm biri. Bak o çocuğun öleceğini ben biliyordum. Güzel, burada dört tane görev çıktı. Zombi ay. Cool. Güzel kalabalık bir parti bulduk. Artık partinin hakkını verelim. Şimdi sizi mezarlıkta zombilerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Evet, buradaki görevleri de serice bitirdik. yüzde yirmi bir olduk. Güzel. Kanki otuz üç level oldum ya. Artık level alması daha bir kolay oldu. Önceki gibi değil şu an. İlk ezik zamanlarımıza göre daha kolay. Tabii daha yolumuz uzun. Millet ellileri altmışları gördü. Biz premiumsuz böyle. Bu arkadaş kendi çapında bir ayin yapıyor herhalde. Zombinin etrafında dönüyor ama asla vurmuyor. Şöyle adam akıllı bir silah düşseydi bana daha. Güçlenemedim ya o kadar da. Parti şu an var kanki. Şu an bak. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz. Zaten sekiz kişi oluyor maksimum. Güzel parti ya şu an seri bence iyi yani. Ben tek başıma zor keserdim ben bunları. Bak kaç kişi dalıyoruz daha önce ölüyor. Ha, zombi bir tane daha çıktı. Kaldı üç tane kaldı. Paramız ne kadar birikmiş? üç yüz altmış yedi bin. Çok az. Çok mana yiyor. Ha, bir tane daha çıktı zombi kaldı. iki tane. Görevleri versem atlar herhalde ya. Ama şu zombilerin gözünü bir çıkarabilseydik. Bunlar nereye gitti? Gul. Aynen bunlar gullar da vardı bende. Giderken şöyle bir vurayım şunu. Burası bir yaratık yani. yirmi dört tane bundanmış. Goblet. Goblet neymiş? Tüm sınıflar için geçerliymiş. Bu tipe baksana. Şeytan gibi. Korktum. Bu da alan atıyor ama kendisini yakacak şimdi. Aslında bu kaça kaça keser ha. Mage'ler olsaymış iyiymiş. Yani goblet görevi de varmış bende. Bir goblet daha çıktı. sekiz gul. dört bir tane goblet kaldı. yirmi dört gul. Gul çok istiyor ya. Allah'tan ki parti seri. Böyle kıyafet görevleri bir çıksaydı elliden sonra çıkıyor herhalde onlar da ya. Adam akıllı bir kıyafettir, silahtır bir şeyimiz olsaydı.
Toplu gene çektim. Bak hepsi bana vuruyor. İşe bak. Adam çekiyor bana vuruyor. Gobletler bitti. Fazla bile oldu hatta. on tane gul kaldı. Döne döne vuruyor vallahi adam. Bunu da aradan çıkaralım. Arada kaynadı da. Bloody Zombie. Bunu bitirdim herhalde ben. Aynen bu bitmiş zaten. Neyse mana verdim. Şunu bırakalım ya. Şuraya gidelim. Bizim işimiz gobletlerle. Rice'ımız da varmış. Bunları satarız belki ya. Görev lazım olanları. Buraları belki bilmiyorlardır. Bunlar direkt haritalarda çok bulunmuyor. Şuradan bakmak lazım. Maceradan. Görev günlüğünden çıkıyor. Mesela o domuzların olduğu yeri de çoğu bilmiyordur. Gelin aşağı nedir? Bizimki bitmedi belki. Üç kaldı.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Oynuyorsam beklerim kanki maskara. Yeni başlayacaksan doğru yerdesin kanki. Ben sana öğretirim bak. Kanki ben sana öğretirim ya. Size öğretirim ya. Arkadaşlarınız varsa. Ama hangi ırktan oynayacaksınız? İnsan mı yoksa ork mu? Knight geçmişin varsa bu oyunu çok rahat oynarsın. Metin iki, Metin iki de olur kanki ya. Metin ikiyi ben çok oynamadım ama yani bundaki olay Metin ikide nasıldı bilmiyorum. Mesela bunda Dungeon falan da var. Knight'ta Dungeon yok ama bu oyun biraz daha farklı olabilir ya Metin ikiden. Şöyle bunda görevleri yapıp da levelde atlayabiliyorsun ya da partileri bulup seri seri de kasılabilirsin. Ama görevlerle yaparsan daha hızlı atlarsın. Bunda mesela Warrior, işte savaşçı sınıfı, okçu ya da e, assassin olabileceğiniz, yani bıçakçı olabileceğiniz assassin sınıfı var. Price sınıfı var. E, buff, heal ya da e, atak olarak da yapabiliyorsun. Onun haricinde bir de büyücü var. Büyücülükte de ateş, işte buz, elektrik yapabiliyorsun skill olarak. Aynen orijinal oyuncuların dediği gibi Knight. Artık orijinal Knight oyuncusu olmadığımız için Knight diyoruz. Benim ne kaldıydı? Burada bir şey kaldıydı benim. Zombi ay. Zombi gözünden iki tane çıkarmam lazım benim. Bunları vereyim bari. yüzde seksen yediye çıktık. Level atladık. İki tane zombi gözü bulsaydık iyiydi. Neyse bunlar nereye gidiyor acaba? Diğer görevlere mi gidiyorlar ki? Takip edelim bakalım. Klan öylesine bir klana girdim ama klan kurmayı düşünüyorum yani. Çünkü ben premiumsuz oynuyorum. Yani benim gibilerle anca aynı partide olabiliriz ya da aynı klanda. Çünkü öbürleri çok hızlı level atlıyorlar. Bunlar nereye gidiyor acaba ya? Ve buranın ne anlamı var ki bunları? Bitirmediniz mi daha? Bunları ben yaptım herhalde. Dur ben buradan çıkayım ya. Bunlar seri kasmak için geldiler herhalde. Ne kadar eksi yedi yüz doksan iki çok az ya. Dur bir bakayım. yüzde dörtten kaça çıkaracak bizi?
dört nokta seksen sekizden. Sonuçta emek vererek de aslında yapabiliyorsun. Şimdi adamlar bana burada yedi yüz X veriyor mesela, yedi yüz doksan veriyor. Adamlara bir veriyor bin dört yüz. Yani benim iki katım. E, tabii onlar daha hızlı atlıyor ama ben işte sıfırdan böyle bir seri yapacağım. Hatta YouTube videosu atmayı da düşünüyorum. Level sınırı yetmiş beş ama çoğu şey pardon yetmiş ama altmış beş diyorlar, anlamadım. Bir altmış muhabbeti dönüyor da herhalde ilk başta altmış olacak, daha sonra altmış beşe çıkarılacak. En sonunda yetmişe kadar uzayacak. Yani buradaki skill barlarında yetmişe kadar şey var. Hatta yetmiş var ya, evet şu an yetmişe kadar. Ya bu parti niye böyle buraya geldi ki ya? Neyse ben bunları satayım. Elinize sağlık diyeyim. Şimdi ben şu zombi ayı çıkarayım ya, iki tane. Kaldıydı benim. Gelseydin aslında bu oyunda bir de Roko Token olayı da var. Yani oyunun içerisinden kripto parası çıkarabiliyorsun. Tabii onu dungeonlardan çıkarabilirsin ama dungeonlara girmek için de güçlü olmak lazım. Belirli bir sürede bitirmen lazım oradaki bütün canavarları. O da biraz sıkıntılı. Onu da şuradan giriyorsun mesela, şu altta maceraya bastığın zaman burada zindanlar diye bir kısım var. Tek başına da girebiliyorsun solo ya da grup. Buradan toplu giriyorsunuz. Burada da klanına giriyorsun. Şu baskını açmamışlar da. Şuradan hatta zorluk seviyesini ayarlayabiliyorsun. Mesela hard modda girersen ya da dead mod. En zor mod bu. En zor modda düşürme ihtimalin daha fazla. Roko token'dur, işte değerli eşyadır. Ama bunu dediğim gibi belli bir sürede bitirmen gerekiyor. Mesela şuradaki hard moda girdiğimiz zaman ben bu görevleri şeyde yapmıştım. Beta'dayken yapmıştık. Bu haritaların hepsini biliyorum, o yüzden. Sıkıntı olmuyor. Ters mi geldik buraya? Yani bu niye böyle şey oldu? Şuradan bir gidelim bakalım. Allah Allah, içeride kaldılar ya, biz dışarıda kaldık. Şuradan dolanak bakalım. Stalker. Bu neymiş? Bunlar Twitter mı kullanıyor Stalker? Şimdi iki tane zombi gözü çıkarmamız lazım. Şunlardan parti bulurum ben ya. Bak şu an basıyorum, bak götürüyor beni. otuz beş metre, otuz metre. Şurayı keseceksin diyor yani. Bu zombi gözlerini buradan çıkarabilirsin diyor. Şimdi çıkaralım. İşte tek kalmak biraz kötü de bu oyun. Bak iyi vuruyor bak. İnşallah öbürleri de almaz. İyi bunlar da almadı. Yani canımı bayağı götürüyorlar. Tek de zor. Ki bende şu an defansta var yani şu çocuğun önceki partiden verdiği. Ama bir şey çıktı, artı dört roach. İyi, ben bunu itelerim bir yere. Aa, sekiz tane mana kalmış. Mana da çok az kalmış. Düşük levelde istediğin kadar hata yap ya. Düşük levelde tekrar toparlarsın ama yüksek levelde yapma hata. Yani şu an mesela yüzde beşiz ya. Öldüğün zaman yüzde beş gidiyor. Tekrar yüzde beşi toplamak için de bayağı bir canavar kesmen gerekebiliyor. Şu an otuz dört leveldeyiz. Ona rağmen zor. elli altmış levelde çok zor olur.
Ama şöyle de bir şey var. Mesela sen öldüğün zaman seni kaldırabilecek bir Priest diye bir karakter var. Sen bir taş topluyorsun. O taşlar üstündeyken o seni kaldırıyor. O zaman yüzde beş gitmiyor da atıyorum yüzde bir, yüzde iki gidiyor. Yani öleceğin zaman yüksek levellerde o taşı alman lazım. Üstünde bulundurman lazım. Priest. Ama onun, bir de Priest bulman lazım. Oyun içerisinde işte düştüğün zaman yattığın yerden kalkmaman gerekebiliyor. Çünkü yüzde beşi şimdi kasması kolay ama dediğim gibi elli altmış levelden sonra çok zor. Ama oyun dediğim gibi görevleri şuradan rahatlıkla, rahatlıkla bulabilirsin. Maceraya basınca günlük görevlerden direkt yerlerini bulun. Şu pratiklik çok iyi zaten. Şuradan saat işaretine basınca direkt görev canavarının yerine seni götürüyor hangi görevi aldıysan. Ama dediğim gibi şöyle kapalı görünür. Şöyle açman lazım. Açıp şu saate basman lazım. Hangi görev N P C'sinden aldığını hatırlamıyorsan da şuraya basarsan da görevi verme yerine seni götürüyor. Bunları yaparsan oyunda çok rahat edersin. Bütün görevleri hızlıca yaparsın. Okçu iyidir. Bak okçuyla çok rahat kasarsın. Okçu uzaktan vurduğu için mesela iki arkadaşsanız iki okçu bile çok iş görür. Hızlı hızlı kasarsınız. Okçu güzel bir sınıf burada. Özellikle farm yapacaksan. Yani bu tarz işte gelişmek için kıyafettir, silahtır, farm yapacaksan okçu en iyisi aslında. Okçu ben de düşündüm ama Warrior e, Knight zamanında hiç oynayamamıştım. İçimde kalıyordu. Dedim bu sefer Warrior oynayayım. Bak mana bitti şu an. Bu beni keser. Kaçayım. İki tane çıkaramadık ya. Üç taneymiş gerçi. Gidip mana almam lazım. Neyse bir ışınlanalım, bir mana alalım. Aa, bunlar da açılmış tekrar. Bu görevler bende bittiydi. O iyi işte bak yavaş yavaş bize şey veriyor. S T R dört Health üç. Tamam bunlar iyi oldu bak, bunları yapalım. Knight'tan yani kazanmadım ya. O zamanlarda çok kazanç şeyi yapamayacak kadar oynamıyorduk oyunu. Yani öyle zevkini oynuyorduk ama bunda ama kazandım diyebilirim. Bunda mesela ben yedi Roko token kasabildim. Bir ara ilk başta etkinlik yaptılar oyun açılmadan önce. Oradaki etkinlikteki kazandığımız tokenlar silinmedi. Yani yedi Roko birikti şu anda. yedi Roko, bir Roko şu an sekiz lira olması lazım yani. Böyle biriktireceğim yani. Zaten belli bir tutara çıktığın zaman çekebiliyorsun. Bunları boşaltayım da üstün dolu olmasın. Bankayı da çok doldurduk. Bir ara ayarlamak lazım. Bunları hep satacağız yani. Bu neymiş? dört dört beş beş. Bunlara gerek yok. Dursunlar neyse. Bunu gö-, gönder. Şimdi zombiye bir daha gidelim. Pazara baksana. Pazara bile kurmuşlar bir şeyler. Neyse pazara sonra geleceğim ya. Önce şu leveli bir alayım. Parti olsaydı iyiydi ya. Şurada bir parti var gibi ama. Blood'lerde var mı? Çocuk tek başına takılıyor herhalde. Ya da şunlara bir parti yazalım ya. Yer var mı diyoruz. Gerçi iki kişiler ama hiç alayım da demiyor.
Var ama gel. Gönder kanki. Kaç leveller ki? otuz üç, biri de otuz dört. Benimle aynı biri. Görüşürüz kanki, teşekkür ediyorum. Bu çocuklar farklı yerdeler. Onlar gitti herhalde, neyse. üç tane zombi gözüne biterim ben. Klana yazsam mı ki ya da ya? Bu oyun işte tek başına zevkli olmuyor ya. İlla bir kalabalık olması lazım. En az iki kişi olacak ki sarsın oyun. Böyle tek başına zor. Bu Warrior sıfırdan zor olacak ya. Çok para istiyor çünkü. Premiumsuz bayağı zor olacak. Warrior biraz zengin işi gibi sanki. Ah, bir tane daha çıktı. Bir tane kaldı. Son bir. Hadi bakalım. Bildiğim V S atıyor şu an. Öldük mü? Yok, öldürmez gibi. Artık bu can potunu biraz yükseltmemiz lazım. Yetmiyor çünkü. Gerçi bende buff varmış. Çocuk buff vermiş. Ben de diyorum demek ki buff olmasa hiç yapamayacağız. Buff varken bir tane daha hemen çıkarmam lazım. Hadi çık, çıktı, tamam, bitti. Finito. Gidelim şimdi. Evet, siz gelene kadar ben bitirdim. Fazladan çıktı hatta. Şimdi verelim, kaç oldu? on altı. Vay be, çok da vermedi gerçi. Neyse. Şimdi şunlardan beş tane alalım. Kabul et. Bundan vardı bende, inşallah yirmi tane olmuştur. Şu bankaya attığımı hatırlıyorum. Aa, ne kadar koymuş zombi gözüne bakalım. on beş K. Çok. Aynen. Çek. Kaç tane istiyordu o? on üç tane, yirmi taneymiş, yetmedi. E, o zaman şu fresh'i önce tamamlayalım. Ya ben bunlardan o kadar kestim. Çıkmamış mı ya? Parti olsaydı iyiydi. Parti yok. Ya sen niye geldin buraya? Ben sana vurmadım ki. Sen niye çıkacaksın? Bak öldürecek bizi. Şunu bir alayım da. Dur ben sana yapacağımı biliyorum. Buraya parti lazım ya. Böyle zor oluyor. Maskara bile mi geçsem? Ve sonunda parti bulduk. Şimdi sizi altı slotuyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Evet arkadaşlar, bir saat daha burada geçirmiş olduk ve totalde de aslında on saati geride bıraktık. otuz dört level ve yüzde yirmi birde kaldık. Bu bölümün sonuna geldik. Serimiz devam edecek. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.